Herkese merhaba. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün, yani bugün değil de <laughs> yarın okullar açılıyor. Dün çok güzel bir yani oda değil de masa toplama bir videosu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın kanalımdan. Şimdi ne alacağız? Ben de bilmiyorum. Böyle bir cüzdanım var. Yeni aldım. Bunlar nasıl yazıyorlar? Şimdi bir bakmak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Bu böyle yazıyormuş. Bu da böyle yazıyormuş. Hatta size de göstereyim şöyle. Ben şunu almak istiyorum. Hatta ikisini de aldım. Bir şey olmaz. Silgi. Silgi alalım. Bir tane. Ama siliyor Allah. Şey düştü. Bunu alalım. Hı. Nasıl siliyormuş? Bakalım. Oo, çok güzel siliyor. Bunu alacağım. Kaleme geçtik. Ben kalem alalım. 2 tane kurşun kalem alacağım. Sonra iki tane buna bakalım nasıl yazıyor. Evet, güzel. Bunu şimdi koydum. Şuradan yine işaretleme kalemi almak istiyorum ama bir tane alacağım. O da şu renk. Buradan alsam mı? Almayacağım. Sonra kalem tıraş alacağım. Güzel şey yapan bir kalem tıraş istiyorum. Şöyle bundan alacağım. Ve bir tane de tükenmez kalem alacağım. Tamam, şimdi uçlu kaleme geçelim. 3 tane uçlu kalem alacağım. Şöyle. Tamam, şimdi bu bitti. Kalsın. Şimdi şu ders takip defterimden hemen açıyorum. Hatta size de göstereyim şöyle. Şurada ders programım var. Burada işte ülkelerin kütüphaneleri var. Böyle benim kütüphanem var. Bu benim kütüphanemi dolduruyorsunuz. Kütüphane oluşturuyorsunuz. Buna da pazartesi günü başlayacağım. Günlük hangi tekrar ettiğim dersler varsa onları işaretliyorum. Ama şimdi konumuz bu değil. Şimdi ders programıma bakıyorum. Pazartesi sosyal varmış. Sosyal.
Defterimi alacağım. Bu arada çantamı da göstereyim size. Şöyle bir okul çantam var. Aslında bir de şurada İngilizce ödevinin cevapları var. Öğretmen bunların cevaplarını yazın demiştim. Sosyal bilgiler var. İngilizce var. İngilizce'de de hangi defterim İngilizce ya? Şimdi bu fen. Bakalım bu İngilizce miydi? Yok, bu değilmiş. Bu muydu? Bu da değil. Nerede ya? Ben bir İngilizce defterim bulayım, ondan sonra görüşürüz. Şimdi İngilizce defterimi buldum. Bunu da koyacağım. Bir de İngilizce kaynaklarım var. Onların hepsini götürmem lazım. Şöyle. Böyle bir kitabım var. Böyle bir kitabım var. Bir de test şeyleri var. Onları da alıp göstereyim. Test book var. Bir de böyle bir İngilizce kaynak kitabı.